Değerli il başkanım, kıymetli belediye başkanı adayı arkadaşlarım, değerli dava kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu aday tanıtım toplantımızın Rize'mize, ülkemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Değerli hazırın, ben fazla zamanınızı almayacağım. Bir iki kelime söyleyerek kürsüyü sahibine teslim edeceğiz inşallah. Bir seçim yaşayacağız otuz Mart'ta. iki bin dokuzda da yaşadık. Hakikaten bu ülke bizim, Rize bizim. Rize'nin geleceği, ülkemizin geleceği bizim elimizde. Gönül arzu eder ki insanlar sadece seçimlerden seçimlere milleti hatırlamasın. Her zaman milletin huzurunda, milletin karşısında olsun. Maalesef gücü kuvveti elinde bulanlar, sermayeyi arkasında bulanlar dört yıl dokuz ay milleti hatırlamıyorlar. dört yıl dokuz ay geçtikten sonra seçime üç ay kala milletin karşısına çıkıyor. Baskı ve dayatmayla seçim almak için mücadele ediyorlar. Şunu unutmayın. Biz ne baskıya ne dayatmaya boyun eğecek bir insan değiliz. Bir toplum değiliz. Biz baskı ve dayatma yaparak zalimlik etmek isteyenlerin karşısında mazlum olduğunu unutmayın. Mazlumun yanında muhakkak Allah vardır, Allah'ın dediği olacaktır en sonunda. İnşallah otuz Mart seçimlerinde Mehmet Bekaroğlu hocamız kazanır ve Mehmet Bekaroğlu hocamız kazanmakla iş bitmeyecek. Rize kazanacak. Rize, Rize. Ben on yıldır yaşıyorum Rize'de. Bir tane bilemedin iki tane muhalefet partili belediye var. Her türlü güçlü, zorla, baskıya, dayatmaya karşın Rize'de en iyi hizmet eden, en başarılı hizmet eden muhalefet partili belediyeler. Biziz, biz. Niye? Biz iktidar gücüyle kendimizi oyalamıyoruz. Biz kendi gayret ve çalışmamızı ortaya koyarak Allah'ın izniyle başarıya ulaşıyoruz.
Ben inanıyorum ki Rize'miz otuz Mart'tan sonra asas şahlanış yıl dönümüne başlayacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle sizlerden istirham ediyorum. Çok az bir zaman kaldı. Hepiniz sokaklardasınız, evinizdesiniz, komşunuz var. Hepiniz bu kısa zaman içerisinde mücadele ettiğiniz takdirde Allah bize Rize'de belediyeyi verecek, Türkiye'de birçok belediye verecek, kendimizle alacağız. Her tarafı inşallah yeniden imara, yeniden yaşanabilir bir ülke haline getireceğiz Rize'mizi ve ülkemizi. Bu duygu ve düşüncelerle otuz Mart seçimlerinin huzur, barış ve kardeşlik içerisinde geçmesini temenni ediyorum. Biz şu anlayıştayız. Biz gönüller kırmak için değil, gönüller yapmak için geliyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize Allah'a emanet ediyor. otuz Mart seçimlerinin şimdiden Rize'miz için hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.